İran'da bir kadın araba kullanabilir mi? Siyah çarşaflısınız, kendinizi Türkiye'de açmak, rahat gezmek için buraya atmışsınız. Bir şey Türklerde çok seviyorum. İran'da da gizli yapıyordular. O zaman serbest <laughs> değildi böyle bir şey. Her İran'ın aklına bence önce Türkiye gelir. Onda açık ve net konuşabilir miyim? Ben Haniye, burada öğrenciyim. Yaklaşık beş senedir Türkiye'de yaşıyorum.
Türkiye'ye neden geldiniz?
Aslında nedenleri çok olabilir. Her İran'ın aklına bence önce Türkiye gelir. Bir de e, başka ülkelere ülkelere bile gitmeye düşünüyordum ama önce Türkiye'de bir deneyim bakın, başka yalnız ailemden e, e, uzak, arkadaşlarımdan uzak falan e, kalabilir miyim başka bir ülkede? O yüzden önce Türkiye'ni seçtim. Dilleri bana basit geliyordu, zaten kendim de İran'ın Azerisiyim. Ama Türkçe değil İngilizceme güven ederek Türkiye'ye geldim. İlk hafta öğrendim ki İngilizce dil hiç işime gelmeyecek bu Türkiye'de. Yani Türkçe öğrenmek zorunda kalacağım. Aslında denemeye geldim ve kaç aylık kalmak istiyordum. Şu kaç ay, beş sene oldu işte.
Senin ülkeni çok kısaca tanıyabilir miyiz? İran nasıl bir yer?
Her şey bence Türkiye'ye çok benziyor aslında. Aşırı çok tarihi yerlerimiz var. İnsanları çok sıcakkanlıdırlar. Yani ısrarcıyım bu konuda. Yani sıcakkanlı olduğunda bir de yabancıları çok seven kişilerdiler. Yani her zaman saygılı davranmaya çalışıyorlar. Bir yabancı görerken, bir turist görerken onu gezdirmeye falan. Aslında güzel bir ülke. Tabii sorunlarımız var. Ee, yani he, bence her kişi kendi ülkesiyle bir sürü soruları olabilir ama aslında güzel, yani ekonomi olarak bir sorun yaşamasam e, hayatta başka ülkede yaşamayı düşünmem. Yani istediğim her şey kendi ülkemde bulunur.
Türkçeyi ilk kez ne zaman duydun?
Ben bence çocukken babam e, Türk şarkıları çok severdi. Annem Türk dizileri sürekli izlerdi. O yüzden Türkçeyi evde çok duydum ama fazla bilgim yoktu. Türkçe de bilmiyordum aslında. Sen babam e, Müslüm Gürses'in şarkılarını çok seviyordu. Ya da İbrahim Tatlıses'ten o zaman çok dinliyordu. Mesela benim altı yedi yaşımdayken. Yani çoğu zaman hatta öyle söyleyeyim, e, Türk şarkılar evimizde açılıyordu. İran'da da gizli yapıyordular. O zaman serbest <laughs> değildi böyle bir şey. Hatta ben hatırlıyorum Haydi Söyle'yi ezber söylüyordum ama anlamını bilmiyordum. O kadar ki evde açılıyordu. Babam arabada açılıyordu. Kendi, açıyordu, kendi söylüyordu bu şarkılar. O yüzden genelde zaten e, İranlar e, Türkiye'ni, Türk dilini, Türk kültür, kültürünü çok seviyorlar ve kendilerine ona çok yakın hissettiler. E, için şimdi bile birçok yerlerde İran'da bile eminim ki siz Türk şarkıları duyabilirsiniz. Kafelerde, kimin arabasında, evinde fark etmez. Yani benden önce yeni şarkıları onlar buluyorlar, paylaşıyorlar. Sosyal medyada bile. Çoğu görüyorum hemen yeni şarkı çıkarken altyazılı yapıp paylaşıyorlar. Genelde seviyorlar ve nedeni de bence ya duyguları çok basit dile getiriyor. Yani hiçbir e, dünyada olan şarkılarında görmedim. O kadar ki güzel duygularını Türk şarkılarda paylaşıyorlar. Başka şarkılarda ben hiç görmedim. Yani başka dillerde, kendimiz dahil.
Haydi Söyle'yi hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Seni gördüğüm zaman dilim neden tutuldu? Seni gördüğüm zaman. Ya yeter, utandım. <laughs>
O şarkıları duyduğunda ne hissederdin? Yani o Türkçeyi duyduğunda.
Ya insan bazen bir şarkının çok olmuş, sizde de kesin olmuş. Anlamını bilmiyorsunuz ama içinden bir hisler alıyorsunuz. Bazı şarkılarla anlamını bilmeden insan kalkıp oynuyor. Bazısıyla dertleşiyor, gözyaşı bile döküyor ama anlamını bilmeden. Onlar da şöyle, videolarını bile hatırlıyorum. Çocukken çok seviyordum. Ya şunlar ne güzel elbiseler giymişler. Ona büyük büyük olduğum zaman da bunlardan yapacağım, giyeceğim falan. Yani her şeyini takip ediyordum. Gerçekten çok seviyordum.
Türkiye'deki Türkçe maceranız nasıl oldu? Türkçeyi öğrenebildiniz mi hemen?
Hemen ki yaklaşık beş altı ay uğraştım Türkçe öğrenmekle. Ee, ama fazla zor gelmedi. Kursa bir yere de katılmadım işte. Ee, hep dizi seyrettim ve kitap okudum. O kadar. Ve çok e, Türk arkadaş buldum. Şu konuşmalar beni çok hızlandırdı öğrenmek yönünde.
Peki Türkçe öğrenmek zor mu sence?
Bence değil. En basit dillerden biri. Yani en az yazdığını okuyorsun. Bence çok basit bir dil.
Ortak bir kelime var mı sizde dilimizde?
Bir dünya kelime var tabii. Sayayım mı? Ben bence yani benim bildiğim kadar dört yüz beş yüz kelime var. Ki bunlar zaten sırf Farsça ile Türkçe ortak değil. Çoğu mesela e, Arapça ile bile e, ortak kelimeler. Selam, hiç, mümkün, mükemmel, imkan, müşteri, ota, oda. Biz otak diyoruz, evet. Çok var, çok kelime var.
Peki seni Türkçe'de en çok zorlayan kelime hangisiydi?
Ara ıın. Hala düz diyemiyorum. Çok zor bu kelime. Iın mı? Doğru mu?
Biz de aslında söylüyoruz.
<laughs> Bir de ı ile başlayan kelimeler bana çok zor. Çünkü bizim alfabe, alfabede yok. Bu kelimelerde zor. Öğrenci gibi. Yumuşak G bizde olmadığı için bunlar biraz zor.
En sevdiğin kelime hangisi?
Güven.
Neden?
İlk öğrendiğim kelime Türkiye'de güvendir işte. Girişimde havaalanından taksiye bindim. E, maksada kadar biraz e, taksi şoförüyle bile konuşmaya çalıştım. E, Türkçem ki yoktu. İngilizce, Türkçe, Farsça her şey karışık konuşma. E, adınız ne sordum? Güven söyledi. Anlamı ne? Anlamını açıklama yapmak istedi bana. Ve bu ayrıca bir kelimedir. Sırf ad değil. Sonra bana trust dedi. Trust demektir İngilizce'de. Çok hoşuma gitti. Trust bir addır Türkiye'de yani. Güven bir addır bile. Ve bence e, hayatın en önemli kurallarından bile güvendir. Yani onunla ilgili saatlerce bahsetmem <laughs> gerekiyor. Farklı gör- gördüğüm şeyleri söyleyeyim. Bir e, Batı inançlar, <laughs> doğru mu söyledim kelimesini? Çok var Türkiye'de. Yani e, İran'da da var işte ama Türkiye'de çok gördüm. Her şeye bir şey kuruyorlar. Her şeye, her işe, her harekete bir, bir şey, bir şeye, onu bir şeye bağlıyorlar. O bana biraz değişik geliyor. Yani mesela sokakta siyah kedi karşıma çıkmasın benim şansım falan olacak ya da bilmiyorum elim kaşınıyor, para gelecek ya da mesela korku durumlarında e, e, parmağını dişine vuruyorlar, ağzını açıyor. Bilmiyorum an- neden bunu yapıyorlar bilmiyorum. Şu kulağı çekmek. Şunlar biraz değişik geliyor bana. Evet, nazar boncuğu işte.
Peki sence bizim insanımızı, yani buradaki insanı başka yabancılardan arkadaşların var mı bilmiyorum ama diğer insanlardan ayıran ne?
Bir şey Türklerde çok seviyorum. Bayraklarına ve devletine karşı eee, Çok e, gayretleri var. Bunu seviyorum. Bunu birçok ülkede görmedim. Yani herhangi bir durumda ki hatta mesela e, ekonomi durumunda, başka bir durumlardan bazen razı değiller ama bayraklarına karşı çok saygılı insanlar. Bunu ben birçok yabancı arkadaşlarımda hiç görmedim.
Başına gelen en komik şey ne Türkiye'de?
Bir yaklaşık bir sene önce benim küz-, e, kuzenim Türkiye'ye geldi yaşama, bir de kendi çocuğuyla. beş yaşında bir çocuğu vardı. Benim yakın bir arkadaşım. E, çocuğu da zaten çok seviyordular. Bazen çocuğu biz ona bırakıp bir yerlere çıkmak için falan çocuğu götüremiyoruz diye ben arkadaşıma teslim ediyordum. Bir de Farsça sırayla ben yazmıştım çocuğun Türkçesi yok diye. Tek tek yazmıştım ki mesela ve arkadaşıma anlatmıştım. Bunları sor. Mesela ab mihori, su içiyor musun demekti ya da gaza mihori, yemek yiyor musun demekti. Ya da tuvaletini yapmak için yazmıştım. Cishdari, yani tuvaletini yapmak is- istiyormuş. Bu benim arkadaşım, güzel arkadaşım işte çok da seviyorum onu. Ee, şunları karıştırmıştı. Çocuğa ısrarla cişmi hori, cişmi hori söylemişti. Tercümanını demek istemiyorum. Sonra alt yazılı <laughs> yazın bence. Ve beni arıyor kanka. Ben bu çocukla konuştum bir bana hiç cevap vermiyor ve korkmuş gibi benimle davranıyor. Neden? Neden dedim, ne söyledin ona? E kanka dedim, cişmi hori. Dedim Tülin kim tuvaletini yiyecek ki? Sen kötü söyledin zaten çocuğa. Çocuk korkmuş, hayır hayır artık cevap da vermiyor sana. Şöyle karışmıştı, biz bayağı bu konuya güldük.
Başına gelen en güzel şey neydi Türkiye'de?
Hayalimde olan bölümü okumak. Çünkü İran'da ben daha önce elektronik mühendisi, inşaat mühendisi, bir de İngilizce dil okudum ama hep çalıştım tıpı kazanmaya ve hep olmadı. Ve benim çocukluk hayalim diyebilirim şu bölüme girmekti, tıp bölümüne. Biraz yaşım geçti ama işte bence mezuniyetten sonra bu yaştaki doktora daha güven ederler. <laughs>
Hiç unutamadığın bir şey oldu mu Türkiye'de?
Ben İran'da kendim arabam vardı ve Türkiye'deyken artık araba almak imkanım da yoktu. Ee, ve uzun zamanıdır gerçekten araba kullanmayı çok özlemiştim. Bir de istediğim şarkımı açım ve araba kullanım. Bu arada bir taksiye binmiştim.
Ee, taksiciden çok rica ettim. Dedim ki şimdiki bile en büyük dileğim budur ki sizin arabanı kullanabileyim. O da biraz korkuyla ki yasaktır ya da yaka ama ahli, ehliyetim var. Yani Türk ehliyetim var. İşte insandan çok rica ettim. En son e, arabasını kullanmaya bana verdi. İstediğim şarkını da açtım arabada. Ve o anda dünyada değilim, havada bence uçuyorum gibi şöyle bir hissim vardı. Yani en mutlu anlarımdan birisiydi. Yani bütün Tahran'da gezdiğim sokaklar aklımdan bir anda geçiyordu. Bu da yani güzel bir hatıra gibi kaldı. Kısa mesafeydi ama güzel bir hatıra gibi kaldı.
Türkiye'de başına gelen en kötü şey neydi?
En kötü aldığım bir daireydi. Yaklaşık iki sene önce. Türk bir arkadaştan. Ben aldığım daire başka bir kişilere de satılmış. Hepsi yabancılara da satılmış yani. Ee, şu olayla ilgili <clears throat> çok mahkemeye sağa sola geçtik. Hala elimize bir şey ulaşmadı. Ee, ve gerçekten de mali olarak büyük bir zarar da oldu bize. Ee, bu ve bir itirazım da var. Türk devletinde gerçekten ee, şöyle bir konularda yabancıların hiçbir hakkı yok.
Peki e, Türkiye'de seni en çok ne rahatsız ediyor?
Onda açık ve net konuşabilir miyim? Yani kimsenin yanlış anlamasını istemiyorum ama erkeğin bakışı zaten genelde yabancı bir kadın. Bir tek ben değilim. Çoğu yabancı kadınlar bunu yaşıyorlar Türkiye'de. Ee, bence emniyetli, yani ben sokakta falan tamam oldu bazen ama ya çok az. Belki beş senede iki kere geçerken bir araba geçmiş, rahatsız etmiş. Yoksa çoğu zaman yok. Hiç yaşamadım böyle şeyleri.
Peki karşılaştığın en garip sorular neler oluyor sana, ülkene dair?
İlk önce sen Arap mısın? Değilim, İranlıyım. E tamam, Arapsın o zaman. Değilim, İranlar Arap değiller. Bizim bir tek alfabelerimiz birbirine benziyor. İkincisi sizde şeriat var. Gelen gideni asıyorlar, idam yapıyorlar. İran'da çok kapalısınız, siyah çarşaflısınız. Kendinizi Türkiye'de açmak, rahat gezmek için e, buraya atmışsınız. Bu soru beni çok rahatsız ediyor. Çünkü biz İran'da gerçekten siyah çarşaflı değiliz. İran'a giden arkadaşlar görmüş kadınların özgürlüğünü görmüş. Biz bir tek eğer ülkemizi terk ettik, biraz e, ekonomi sorunlarla ilgili, yoksa başka bir derdimiz yok. Çarşaflı da değiliz. Bizi de her soru için asmıyorlar, o da var. Bir kere bir takside binmiştim.
Geçiyorduk yolda, işte taksici söyledi, İran'da araba var mı? Hayır dedim kanka, biz eşekle git gel yapıyoruz. İran'da bir kadın araba kullanabilir mi? Bunu kesin diyorum ki şimdi ben sokakta mesela bir, bir caddeni bakmak istersen belki on beş araba sürücüsünde birisi kadın olsun. İran'da garantili söyleyebiliyorum, bilirim ki on beş araç sürücüsünde en az dokuzu, dokuzu kadındır. Yani kadın e, sürücüsü erkeklerden daha çok. Ama yani çok garip geliyor bu İran bazı kişilere. Bunlar çok ilginç bir sorular. Mesela yaşadığım birisi buydu. Bence kadınlar İran'da e, aşırı özgürdüler. İşle ilgili, kendi ailelerinde. Yani kendim yaşadım ve etrafımda kimi gördüm böyle. Kendim de gördüm, annem de gördüm, etrafımda her kim bile. Ee, bence kadın özgürlüğü bir de ces-, ces-, cesareti zaten İran'da Türkiye'den daha çoktur. Erkeklere karşı çok çok basit davranıyorlar. Yani fazla erkekle kadının arasında cinsiyet farkı yok yani. Biz şöyle bir şey fazla hissetmiyoruz. Yani erkek arkadaşım bir ortamda başkalarımız kız olsak kız gibi sayılır yani. Bu erkektir, bu kadındır, şöyle. Bizi yanlış çok göstermişler televizyonda, haberlerde falan ama şimdilik de kadınları biraz e, özgürlük, kimse e, onlara bir şeyleri teklif etmesin için, için hakkını e, almaya çalışıyorlar ama aslında İranlı kadınları hem çok özgür görüyorum hem de davranışları erkeklere karşı. İster samimi arkadaşı olsa, ister babası olsa, ister yabancı birisi olsa e, davranışı çok güzel ve basit yani. İran'a karşı beş senedir hep bunlara cevap veriyorum.
Senin ülkende Türkiye nasıl biliniyor?
Bir şeyi çok seviyorlar bu ki e, bana göre bence bir e, pozitif bir puandır Türkiye'de. Kim isterse istediği gibi yaşayabilir. Bunu Türkiye'de çok seviyorlar. Yani e, örnek olarak bir ortamda hem kapalı kadın oturmuş hem açık otur, oturmuş. İkisine bile bir gözle bakıyorlar. Kimse kimseyi konuşmayla genelde rahatsız etmiyor. Ee, kimse kendi itikadını zorla e, Onun kafasına e, göndermeye çalışmıyor ya da kimse kimseyi zorla cennete göndermeye çalışmıyor. Şunu İranlar e, çok seviyorlar. Neden ki Türkiye'de aslında İslami bir ülke ama e, bu kadar saygı ve anlaşma halkın arasında bence çok güzel.
Peki Türkiye deyince senin aklına ne geliyor?
Ben artık Türkiye'nin gerçekten kendi ülkem gibi, hatta ana ülkemden daha çok seviyorum bile diyebilirim. Aklıma çok şeyler, yani bir tek kan bağlantım yok Türkiye'ye, yoksa kendi ülkem gibi Türkiye'ni gerçekten seviyorum ve burada o kadar rahatım ki fazla şimdi, en azından şimdi kendi ülkeme dönmeyi düşünmüyorum. İnsanlarını seviyorum, yemeklerini seviyorum. Kültürü bize yakın bir kültür. Yaşam tarzı İran'a karşı daha basittir.
Peki Türkiye'ye bir şey demek ister misin?
Türkiye'ye bir şey demek isterim.
Evet.
Biraz yabancıları lütfen daha çok sevin. Biz o kadar da kötü değiliz. <laughs> در حال حاضر شرایط زندگی برای همه کسایی که تو ایران دارن زندگی می‌کنن خیلی سخت شده. آرزو می‌کنم که این کشتارا تموم بشه، مردممون دوباره بخندن. همه زنان چه در ایران چه تو تمام دنیا آزاد باشن.